Teb Bankası üzerinden hesap kesim tarihi değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Kredi kartı hesap kesim tarihini değiştirmek bankadan bankaya farklılık gösterebilir. Ancak birçok bankada online işlemlere giriş yaptıktan sonra kredi kartı sekmesinden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana ekrandan kart, ardından kredi kartı seçeneklerini takip edin. Açılan ekranda kart bilgileri butonuna tıklayın. Ödeme bilgileri kısmından düzenle butonuna tıklayarak gelen ekrandan ödeme haftası kısmından dilediğiniz haftayı seçebilir, hesap kesim tarihini bu menü üzerinden değiştirebilirsiniz. Bazı kredi kartlarında tarih aralığı seçebileceğiniz gibi bazılarında da sadece hafta seçebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.